Verdiğin perize budur gayrattım. Bundan başka uyamıyorum doktor bey. Üç sepet yumurta sabah kahvaltım. Teker teker sayamıyorum doktor bey. İki leğen pilav, bir ayuk ayran. İster yağlı olsun, isterse yavan. Yanına kesiyorum beş kilo soğan. Yiyorum, yiyorum, doyamıyorum doktor bey. Üç tencere bamya yerim pişince. Yirmi tas su içip biraz koşunca. Her yanım sökülür karnım şişince. Sağlam göynek giyemiyorum doktor bey. Şimdi acımdan çoktan ölürdüm. Sağ olsun komşular ediyor yardım. Bir kuzudan fazla yemem söz verdim. Ayıp olur cayamıyorum doktor bey. Bazı az geliyor beş kasa hurma. Yedi lahanadan yapıyorum sarma. Onu da mı yedin diye hiç sorma. Utanıyorum diyemiyorum doktor bey. Günde iki çuval unum gidiyor. Avradım her sabah ekmek ediyor. Bir kazan fasulye gönül yediyor. Arttırmaya kıyamıyorum doktor bey. Senede kırk dönüm bostan ekerim. Benden başka kimse yemesin derim. Kavunu karpuzu kabuklu yerim. Acelemden soyamıyorum doktor bey. Bilmem Kara Mehmet nereye gider. Buymuş kısmatım, buymuş kader. Bir günde yediğim işte bu kadar. Daha fazla yiyemiyorum doktor bey. Daha fazla yiyemiyorum doktor bey.